Tamam, bugün kimle bakıyorduk? Şu, evet bu. T. Bugün T. T kimdi ki acaba? Hemen defterimden bakayım. Ay, ay ha, hanımefendi, hanımefendi. Bugün kime bakıyorduk acaba? Oğlum sana hangi dil, hangi, e, nerelisin? Ne alaka oğlum ben? E, bana bir, bir tane tea yapabilir misiniz? Tea? Tea. Ha, çay mı? Devirdim. Çaya çay diyen var mı? Ay neyse. Dünyanın e, bir dakika. En ünlü bakımlı. Bakım mı? Bakımlı. Anladım. Ha şey, bugün Makarna Hanım bir de Çiğ Bezelye Hanım gelecekti. Ha tamam da orada röportaj yaparlar. Röportaj mı? Bakayım. Hay hoş. Gidin. Kamerayı kapatıyorum hemen. Siz gidin. Bugün sizin röportajınız değil. Hoş. Bugün kimle röportaj yapacağız ki? Makarna ve çiğ bezelye hanımla. Ha tamam, anladım. Hemen bilgisayardan onları arıyorum. sıfır beş yüz kırk bir. Tamam. Oldu bir iş, geliyorlar birazdan, yoldalar. Ay makarnacığım, burası olduğuna emin misin? Evet eminim çiğ bezelye. Ha tamam canım. Hadi gidelim aşko. Şurasıydı galiba. Burayı pek emin- bilmiyorum. Ay pislikler bunlar, bütün erkekler. Ay merhaba aşkı. Ay sizsiniz çiğ bezelye ve makarna hanım. Ne alaka? Hayırdır kızım sen? <laughs> Asıl sen hayırdır. E, tamam ya, Allah Allah, kamerayı açayım ben şuradan. Siz de yerinize. Aa. Evet, şey, şey, e, em, kamerayı açayım ben aç, e, açayım.
Ay bu kamerayı kim açtı aşk kuşka? Ay bunlar kavga mı ediyor, bana mı öyle geliyor? Yok aşk kuşkacığım canım.
Hanımefendi, siz iyi misiniz?
Hanımefendi siz iyi misiniz? Yok iyiyim aşk kuşkom. Tövbe estağfurullah, bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu abicim ağabeyim size sorular soracak. Ay biliyoruz Cano, Canışko. Ee, tamam o zaman. Birinci sorumuz gelsin sayın seyirciler. Hayatınızda, ay, hayatınızda hiç sıçtınız mı? Ay hayır tabii ki de. Nasıl yani? Ay, ay bakımlı olmak suç mu ağabey? Tamam o zaman. Haklı canım yani Canışko. Bakımlı olmak suç mu ağabey? O zaman ikinci sorumuz gelsin sayın seyirciler. Buradan size de çok selamlarımı ileteyim. İkinci sorumuz. Hiç makyaj yapmadığınız bir gün oldu mu? Yani makyaj yapmadığınız bir gün oldu mu? Ay hayır tabii ki de, mal mısınız siz de? Aa, biz götümüze bir makyaj yapıyoruz abi. Aa, sizden bilmiyorsunuz fazla şeyler.
Fondöten falan sürüyoruz.
Tabii. Ay kız haklı, biz popumuza bile T sürüyoruz. T mi? Ay allok, allok, allok. Bak dua et kızsın. Ne oldu, karşımda erkek olduğun için pişman mısın?
Böyle
Ben işten istifa ediyorum. Şaka şaka. Çünkü onu yapmayı bile bilmiyorsun. O öyle yapılır. İşte böyle. Eğer sayın seyirciler abone olup like atmazsa ne yapacaksınız onlara? Ay ben ne yapmam ki? Önce götlerine bir ee, botoks yaptırırız. Evet, sonra dudaklarına e, <coughs> hasta oldum. <coughs> Ama makyaj yapmalıyım habikte. Neyse. Akrep iğnesiyle bir botoks yaptırırız. İşte daha neler neler yaptırırız. O yüzden abone olup like atmalarını in, in, unutmayacaklar.
geceleri de popolarına allık koyarız.
Yoksa geceleri de onların götlerine ne yapmayız ki, allık süreriz, ma makyaj yaparız, fondöten fondöten falan filan derken artık
Sonra da
Siz de dahil tabii ki de. Hemen abone oluyorum. Ne yapıyorsun bilgisayarda? Abone oluyorum tabii ki de, sen de ol. <coughs> Ben de olayım. <coughs> Tamam, hemen koyuyoruz artık. Diğer sorumuza geçelim. Hiç makyaj yapmadığınız bir gün oldu mu? Ameliyat olurken ameliyat olurken maalesef makyaj yapamamıştık. Depresyoncuklara girmiştik. O yüzden tekrar bir ameliyatta popomuzu kestirmiştik. Poponuz ne alaka? Ay, anlatamayacağım, bu mal adam ya. Bak biz az önceki soruda da demiştik ki biz götümüze bile makyaj yapıyoruz. Siz neyse, ağzımı bozmayacağım sizin için. Erkekler bir avuç bile değmez. Bu erkekler hep böyle. Hiç değişmiyorlar, Allah Allah. Beşinci soru. Kim için makyaj yapıyorsunuz ve neden yapıyorsunuz? Ve neden yapıyorsunuz? Yani sorun neden makyaj yapıyorsunuz? Sana ne? Hayırdır sen oğlum? Hayırdır? Bak ben döveceğim bu adamı. Tamam, sakin ol. Hayırdır sen? Hayır, Allah Allah. Ben bir bir saniye bile burada kalmam. Allah Allah, sen hayırdır? <coughs> Bademciğim kırılacak bu erkekler yüzünden. <coughs> Ay şu erkekler için değmez. Çiğ bezelye sesini yükseltmem. Biz gidiyoruz. Allah Allah. Hayırdır siz bir kere. Hayırdır. Aa. Çok ayıp. Ah, bir şey demeden çıkamayacağım. Ay Kara Fatma, şu çocuğa söyle. Şöyle kulağını söyleyeyim Kara Fatma. Yo, aşko. Tamam, söylemeyi unutma. Kara Fatma aşko. Tamam, gidelim çiğ bezelyesini hastaneye götürmeliyiz. Bir de çok işimiz var. Sesi gırtlağım patlamış. <coughs>
Ameliyat onların onlara tane şey yap.
Ameliyatla onlara bir tane şey yaparım. Allık süreli. Onların gece onların poposuna allık süreceğiz. Çok işimiz var daha. <coughs> <coughs> Bir de <coughs> sen hayırdır bey. Efendim Kara Fatma. Ay pardon. Hayırdır Sam Bey. Evet Kara Fatmacığım, dinliyorum. Makarna Hanım bir de çiğ bezelye size söylemem gereken çok önemli bir şey var. Sizi çok seviyorlarmış dediler. Ve dedikleri şeyi söylüyorum hemen. Ne dediler ki acaba? Acaba benim reklamlarımı sıkacaklar, zenginciklerimi sıkacaklar. Söylüyorum, ben de söyleyeceğim. Karabiber, tuz, katası siz istifa ediyorum ha. Ha, haklı vallahi kadın. Ay haklı ti. Hadi gidelim biz de istifaya. Biz de istifa ediyoruz. Hayırdır Sam Bey. Hu. Şöyle gidelim ha. Çok ayıp. Şimdi bana kimse bakmayacak. Kapat. Evet. Handaş. E... Evet Handa. E... Lan ver şunu bana. Çekil sen. Aa. Evet handaşlar ayol. Ben de geliyorum ayol. Evet handaşlar. Ne diyorum? Evet arkadaşlar ayol. Geldik harika bir videomuzun sonuna ayol. Umarım bu videoyu beğenmişsiniz ayol. Beğendiniz zaten ayol. Ee, hoşça kalın diyorum ayol. Herkes de diyor ayol. Hoşça kalın. Hoşça kalın ayol. Hoşça kalın. Eğer beğenmediyseniz götünüze allık süreceğiz, unutmayın. Hoşça kalın ti. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ya Resul. <coughs> Hoşça kalın ayol. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Ayol.